Perikoronit nedir? Perikoronit, bilgelik dişleri ya da üçüncü azı dişlerinin diş etlerinden patlaması için yeterli alana sahip olmadığında ortaya çıkan diş iltihabıdır. Sadece kısmen diş eti yoluyla gelebilir. Bu da bilgelik dişinin etrafındaki yumuşak dokunun iltihaplanmasına ve enfeksiyonuna yol açabilir. Bilgelik dişleri sadece kısmen patlarsa diş eti flepleri gelişebilir. Bu kapaklar gıdanın sıkışabileceği ve bakteri birikerek enfeksiyona neden olabilecek alanlardır. Bilgelik dişleri normalde geç ergenlik döneminde gelir ve perikoronit kısa süreli, akut veya uzun süreli kronik olabilir. Perikoronit genellikle yirmi yaşın üzerinde ve kırk yaşın altındaki kişilerde gelişir. Perikoronit nedir? Perikoronit, bilgelik dişlerinin diş etlerinden tamamen çıkmadığı durumdur. Acı ve rahatsızlığa neden olabilir. Belirtiler enfeksiyonun ciddiyetine bağlı olarak bireyler arasında değişebilir. Kronik semptomlar şunlardır: Donuk hissi ve ağrı, hafif rahatsızlık, ağızda kötü tat, etkilenen bölgede şişme. Kronik semptomlar genellikle sadece bir ila iki gün sürer fakat aylarca tekrar eder. Akut semptomlar genellikle üç ila dört gün sürer ve semptomlar şunlardır: Uyku kaybına neden olabilecek şiddetli ağrı, yüzün etkilenen tarafında şişlik, irin akması, yutkunma anında ağrı, çene altında şişmiş lenf düğümleri, ateş. Perikoronit genellikle yirmili yaşlardaki insanlarda görülür. Bunların yüzde seksen biri yirmi ila yirmi dokuz yaşları arasındadır. Erkekler ve kadınlarda eşit miktarda perikoronit gelişebilir. Zayıf ağız hijyeni bu daha sık akut perikoronite neden olur. Stres, gebelik, üst solunum yolu enfeksiyonu perikoronit ile ilgili bazı yaygın nedenlerdir. Bir diş hekimi perikoroniti teşhis edebilir ve bazı durumlarda röntgen çekebilir. Diş hekimleri sıklıkla klinik değerlendirme sırasında perikoronit tanısı koyarlar. Diş hekimi bilgelik dişlerini inceleyerek ve perikoronitin görünümünü kontrol ederek durumu teşhis etmektedirler. Diş hekimi diş etlerinin iltihaplı, kırmızı, şiş veya irin olup olmadığını görmek için ağız kontrolünü yapmaktadır. Diş hekimi ayrıca bilgelik dişlerinin hizalanmasına bakmak ve diş çürüğü gibi ağrı için diğer olası nedenleri elemek için bir röntgen çekebilir. Diş hekimi perikoronit teşhisi koyduktan sonra bireyin özel ihtiyaçlarına göre bir tedavi planı tasarlanır. Bu durumun tedavisi zor olabilir. Diş tamamen çıkana ya da diş veya doku giderilene kadar sorun tamamen ortadan kalkmaz. Kişinin dişin etrafındaki bölgeye özgü belirtileri varsa diş hekimi bazı tedavi seçeneklerini deneyebilir. Alanın iyice temizlenmesi, yiyecek artıklarını gidermek, herhangi bir irin boşaltma.
Enfeksiyon varsa diş hekimi antibiyotik reçete eder. Ağrıyı yönetmek ve şişliği azaltmak için başka ilaçlar önerilebilir. Kişi reçetesiz satılan ilaçlar veya ağız durulamalarını kullanmadan önce diş hekimine danışmalıdır. Birçok durumda diş hekimi dişi çekmeyi önerebilir. Enfeksiyon yayılmasını önlemek ve komplikasyon risklerini azaltmak için perikoronit semptomlarının hızla tedavi edilmesi önemlidir. Perikoronit semptomları yaşayan herkes en kısa sürede diş hekimine başvurmalıdır. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.